Panter dayı.
Kim lan o lan? Kim o lan? Birim bağırıyor lan.
Panter dayı ne yapıyorsun? Araba mı süreceksin?
Lan oğlum. Lan bunu ben sürebilir miyim lan? He? Lan bunun halkası da iyiymiş ha. Anlıyor musun? Lan oğlum iyi de türkü söylüyor ha. Aferin lan. Bakışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hu. Lan oğlum bu bakışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Mavi boncuk
Lan oğlum ben bununla yaylaya gidebilir miyim lan? He? Uluçay'ın o yana aşağı oradan çıkabilir miyim acaba? Çıkar mıyım lan? Neyse lan. Neyse yani ben ineyim, namaz vakti geliyor ha. Türküm de güzelmiş ha. Anladın mı? Aferin. Ay yavrum. Lan, lan. Ah tamam. Lan oğlum. Aferin lan. Egzozu var mı lan bunun? Aferin. Yandan bacası niye yok lan motor gibi bunun, aferin. Makine iyi, hadi bakalım. Yani.